Her üç yayında çekiş mesafesi, çekiş kuvveti eğrilerini çıkarttık. Bu şöyle çıkartılıyor. Yaylar kuruluyken her yay bir inç çekiliyor. Ne kadar kuvvet uygulandığına bakılıyor ve bu grafik üzerine işaretleniyor. Bırakılıyor 2 inç çekiliyor, bırakılıyor 3 inç çekiliyor, bırakılıyor 4 inç çekiliyor ve bu 28 inç mesafeye kadar her çekiş mesafesinde ne kadar kuvvet tatbik edildiği okunuyor, ölçülüyor dinamometre üzerinde ve grafik üzerinde gösteriliyor. Böylece grafikte çekiş mesafesine göre ne kadar kuvvet uygulandığı, yani çekiş mesafesi, çekiş kuvveti diyagramı çıkıyor. Bu bir eğri ve bu eğrinin altında kalan kısım, ki mühendislik terminolojisinde buna eğrinin kapalı alanı deniyor. Bu hesaplanıyor. Bu hesaplandığında yayın 28 inç çekiş mesafesinde ne kadar potansiyel enerji biriktirdiği, depoladığı ortaya çıkıyor. Yayların depoladığı potansiyel enerji tek başına çok önemli değil. Çünkü bunun oka ne kadar verimli aktarıldığı da önemli bir parametre. Hatta daha önemli bir parametre. Yani elinizde iki tane 40 librelik yay varsa bunlardan daha verimli olan, yani oka daha çok enerji aktarabilen daha iyi bir yaydır. Onun için her yay için ayrı ağırlıkta oklarla yapılan hız testleri neticesinde elde edilen hız verileri okların ağırlıkları da kullanılarak kinetik enerji hesaplamakta kullanıldı. Kinetik enerjileriyle, okların kinetik enerjileriyle atıldıkları yayların potansiyel enerjileri birbirlerine bölündüğünde ne kadarlık bir enerji kaybı olduğu ortaya çıktı. Bu enerji kaybı yay kollarının ağırlığıyla, kirişteki vibrasyonla ve bir sürü başka faktörle alakalı. Yani hiçbir yay biriktirdiği enerjiyi %100 oka aktarmıyor. Okların ağırlığıyla da ilgili. Dolayısıyla mesela biz 8 GPP, 9 GPP, 10 GPP ağırlıkta oklarla testleri yaptık ve 10 GPP ok daha fazla enerji çeker yaydan. Dolayısıyla bu verim artan ok ağırlığıyla da artar. Ama biz bütün bu hesaplamalar neticesinde yayların değişik ok ağırlıklarındaki verimlerini de tespit ettik.
Her üç yayında çekiş mesafesi, çekiş kuvveti grafiği birbirine benziyor. Bu da normal çünkü yayların boyları da aynı, profilleri de aynı. Bütün refleks yaylarda olduğu gibi erken çekiş kuvveti de hızlı bir artış sergiliyor. Çünkü kirişi takıldığı zaman refleks yaylar bir ön gerilime sahip olur düz kollu yaylardan farklı olarak. Bu sebeple erken enerji depolama kapasiteleri de yüksektir. Ondan sonra çekiş uzadıkça uç bükümler yani recurve'ler işin içine girer ve sanki düz kollu bir yaydaki gibi lineer bir çekiş kuvveti artışı olur. Ve sonra kısa olduğu için nispeten yay sonlara doğru çekiş mesafesine göre çekiş kuvveti artışında yine belirgin bir artış olur. Burada Lineer artış 16 inç ile 22 inç arasında görülüyor. Bütün yaylarda bu böyle. Yani 16 inçe kadar refleks profilin, yasılı yayın refleks profilinin vermiş olduğu erken enerji depolama kapasitesindeki yükseklik göze çarpıyor. 16 inç ile 22 inç arası düz kollu bir yay gibi lineer bir kuvvet artışı oluyor. 22 inçten sonra yaydaki yayın çekiş kuvveti birim çekiş mesafesine göre daha hızlı artıyor. Ama bu yukarı doğru artış göstermesine rağmen, logaritmik artış göstermesine rağmen nitel değerlendirmelerde yayın 28 inçe kadar, 29 inçe kadar, hatta 30 inçe kadar bir sıkışma hissi yaratmadığı, yani okçu tarafından hissedilebilir ileri derecede bir artış olmadığı tespit edildi.
182 9 GPP bitti.
182 duplicate etti. 9 GPP serisi tamamlanmış oldu.
Şimşek yaylarında hibrit lamine yayının 10 GPP okla hız testine başladık. Şu anda devam ediyoruz.
Çek, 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 çek. Tamam.
169.
Çek, çek. Tamam. Tamam. Tamam.
Kişisel farklılıklardan ve atış tekniklerinden kaynaklanan hataları bertaraf edebilmek için 3 farklı atıcımız var. 3 farklı atıcımız farklı atma teknikleriyle 3 farklı yayla ve 3 farklı ok ağırlığıyla atış yapmaya devam edecekler. Haydi Seyithan.
Biraz daha çek. Biraz daha çek.
Tamam.
Biraz daha çekeyim. Çek.
Tamam.
Biraz daha. Tamam.
173.
Tamam. Tamam.
180.
Biraz daha. Tamam.
176.
Çek biraz daha, biraz daha. At!
173.
Evet, birden fazla atıcı kullanmamızın sebebi burada yine ortaya çıktı. Her atıcı aynı yay ve aynı ağırlıktaki ok için kendi içinde istikrarlı ok uçuş hızları veriyor. Fakat atıcılar arasında fark var. Bu hatradan kaynaklanıyor olabilir, bırakışla ilgili olabilir, hatta zihgir morfolojilerinden bile kaynaklanabilir. Daha önce hatra ile ilgili yaptığımız çalışma hatranın ok hızının üzerine etkisini göstermişti.
175.
Dolayısıyla hatrayı daha efektif yapıp yapmama ile ilgili atıcılar arasında başlangıç ok hızı farklılıkları oluyor.
At!
Onun için de yayın performansının ölçümünde istatistiksel olarak anlamlı sonuç alabilmek için farklı atıcılar kullanarak teknik farklılıklardan doğacak ok hızlarının bertaraf edilmesi gerekiyor.
178. Çek. At!
Daha önce söylediğimiz gibi bize gönderilen 3 test yayının ikisi aynı teknolojiyle yapılmış. Bunlar epoksi polyester karışımı bir ara doldurucunun cam lifleriyle bir araya getirilip bir preste şekillendirilmesiyle yapılıyor.
Hibrit ve hibrit artı modeli arasındaki tek fark hibrit artı modelinin deriyle kaplanması. Deri kaplama hem o sentetik malzemenin biraz soğuk görünüşünü ortadan kaldırıyor hem de otantik görünüşe daha çok yaklaştırıyor. Çünkü bilindiği gibi otantik kompozit Türk yayları da sarılı yaylar deriyle kaplı. Alternatif kaplama malzemesi de toz biliyorsunuz. Yani huş ağacı kabuğu. Burada geleneksel yay kullanırken elinizde tuttuğunuz yayın sizi tarihle bağlantılandırması da bir amaç olduğu için sadece hıza, sadece verime takılmamak, bu konuda bir obsesyon geliştirmemek lazım. Verim hesaplarına baktığınız zaman hibrit ve hibrit artı modeli aşağı yukarı aynı çekiş kuvvetinde. Aralarında sadece 2 libre fark var. Burada hibrit artının daha fazla, daha düşük enerji verimi olduğunu görüyorsunuz. Bunun sebebi de deri kaplama. Bunda hiç şüphe yok. Zaten depoladıkları enerjiye baktığınız zaman depoladıkları enerji bakımından hibrit artının daha fazla enerji depoladığını görüyorsunuz. Çünkü hem çekiş kuvveti yüksek, arada yaklaşık 2,5 foot libre, foot pound bir enerji farkı var. Bu libre farkından da kaynaklanabilir. Hibrit artı 2 libre daha ağır bir yay. Ama üzerindeki deri kaplamadan da kaynaklanabilir. Yayın sırtına kapladığınız her şey çekiş kuvveti ve enerji depolamayı değiştirebilir. Ama enerji verimini kesinlikle düşürür. Çünkü yay kollarının ağırlaşması söz konusudur. Siz yayı çektiğinizde depolanan potansiyel enerji kirişi bıraktığınız zaman kinetik enerji formlarına dönüşür. Bu kinetik enerjinin bir kısmı da yay kollarının kütlesinin taşınmasında harcanır. Dolayısıyla enerji depolama kapasitesine sağladığı katkı ile enerjiyi geri verirken ki verimi optimize edilmelidir. Peki organik kompozit Türk yaylarında niye deri kaplanıyor? Çünkü sinir o kadar, yani tendon o kadar çevresel ve atmosferik şartlara duyarlı ki bir şeyle kaplamak gerekiyor. Dolayısıyla otantik imalatta böyle bir kaplama var. Onda bile biliyorsunuz at sarısının derisi kullanılıyor çünkü çok ince. Yani burada da mümkün olduğu kadar kütlenin artmasından kaçınmak gerek. Hibrit ve hibrit artı modelleri birbirlerine yakın çekiş kuvvetlerinde oldukları için birbirlerine karşılaştırılabiliyorlar da bu testin sonuçlarına göre. Dediğim gibi hibrit artı daha düşük verimli, muhtemelen yay kollarının üzerinde ilave derinin getirdiği kütle artışı sebebiyle. Hibrit ise biraz daha sentetik malzemenin getirdiği soğuk görüntü olmakla beraber bence şık bir yay ve oldukça yüksek enerji verimlerine ulaşıyor. Şöyle ki 10 grain per pound ağırlıklı okla %71.68 all resin bir yay için oldukça iyi bir enerji verimi ve bizim daha önce test ettiğimiz iyi kalite all resin yaylarla özdeş.
Bu tabloda da görüldüğü gibi 55 librelik hibrit artı modeli biraz daha fazla enerji depoluyor. Ama bu tabii yüksek 2 libre daha yüksek olan çekiş kuvvetiyle ilgili olabilir. Fakat kinetik enerji değerlerine bakıldığı zaman burada en yüksek hızlı oktaki daha yüksek enerji, en ağır oktaki daha yüksek kinetik enerji ile en hafif oktaki en düşük kinetik enerji göz önüne alınarak en düşük ve en yüksek değerler olarak verilmiş vaziyette tabloda. Ok hızları da aynı şekilde verildi. Bunlara bakıldığı takdirde 53 librelik modelde hem daha yüksek ok hızlarına aynı oranda ok ağırlığında, bunu unutmayın. Yani 53 librelik yayda 8 GPP, 9 GPP, 10 GPP, 55 librelik yayda o çekiş kuvvetine göre 8 GPP, 9 GPP, 10 GPP ağırlığında oklarla elde edilen ok hızları hibrit modelde daha yüksek. Dolayısıyla dinamik verim hesaplandığı zaman da hibrit modelin hafif okta %67.4'e, ağır okta %71.7'ye ulaştığı görülüyor. Fakat hibrit artı ağır okta bile %67.4'ü geçemiyor. Biz daha önce Cermak ve Grozer'in base modelleri üzerinde benzer ölçümler ve verim hesapları yapmıştık. Bu iyi kalite all-resin yaylarda elde edilen verim değerlerine ulaşıyor. Yani %71.5, %72 sınırı oldukça iyi sayılır all-resin yay için ağır ok kullanıldığı takdirde. Tabii bu ok hızının düşmesi demek ve uzun mesafede ok uçuş trajesinin daha büyük, yüksek bir parabol olması demek. Eğer yayı daha pratik amaçlarla kullanacaksınız, mesela avlanma gibi, o zaman ağır okla yüksek verime ulaşabildiğinizi bilmenizde fayda var. Fakat buradaki enerji seviyelerine bakıldığında literatürde büyük hayvan avında ihtiyaç duyulan asgari enerji seviyeleriyle karşılaştırıldığında şunu görüyoruz. Burada işte ok kinetik enerjileri 10 GPP'de hibrit modelinde 37.66 foot pound'a ulaşıyor. Yaban domuzu ve siyah ayı gibi hayvanlar için 40 foot pound enerji alt limit olarak söyleniyor. Fakat geyik büyüklüğündeki hayvanlar için 25 foot pound yetiyor. Fakat böyle bir yayla hayvan büyük olmamak kaydıyla yaban domuz avına da gidilebilir. İyi ok uçuşu sağlayan bir setup'la iyi bir atışla yakın mesafeden büyük domuzları da vurulabilir. Bu all-resin bir yay için oldukça iyi bir performans addedilebilir.